Herkese selam arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar bugün yine Paşa'ylayız. 2020'nin son videosunu bugün Paşa'yla birlikte çekiyoruz aşkım. Arkadaşlar yine ben inceciyim, çok eldivensiz, beresiz, sadece üstümde incecik şu kadar bir tişört var ve çok korkuyorum ısırmasından oğlum. Hani ısırmıyor ama <laughs> korktum bir anda. Tırnakları gerçekten çok batıyor. Aşkım, kuzum benim, tırnaklarım çok batıyor. Arkadaşlar herkesin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılınız kutlu olsun. Umarım 2021 sağlıklı, huzurlu geçer. Bu koronanın artık bitmesini istiyorum. Oğlum benim. <laughs> Arkadaşlar çok sevdiriyor şu an. Oğlum benim kuzum. Kafanı tutarım. Çok tatlı. Arkadaşlar böyle arada sırada sevmeme izin veriyor. Ve çok tatlı oluyor. Kafasını öpüyorum. Arkadaşlar ben mesela artık çok çok daha cesaretlendiğim için kafasının tam üstünü, şurasını öpüyorum. Oğlum benim, kuzum benim. Arkadaşlar dediğim gibi bugün yeni yıl. Ben 2021 yılının umarım herkesin dileklerinin gerçek olacağı, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yıl olmasını gerçekten çok istiyorum. Yani benim eğer 2021 için bir dilek istiyorsam ilk dileğim koronanın bitmesi olur. Çünkü bu salgın hastalıktan dolayı yakınlarımızı evlerimize çağıramıyoruz. Onlarla bile görüşemiyoruz artık. Çok kötü. Yani ben korona diye bir şey olduğunu bilmiyordum mesela böyle bir hastalık çıkmasaydı. Çok kötü bir şey. Yani çok üzülüyorum ben insanlara. Neyse arkadaşlar yine oğlum. Aa, çok tatlı. Arkadaşlar sevdiriyor, çok güzel. Neyse herkesin yeni yılını kutluyorum ve görüşmek üzere.